Merhaba sevgili arkadaşlar, ben matematik öğretmeni Mustafa Güler. Hız Yayınları T Y T Soru Bankamızın T Y T kampına hoş geldiniz. Bu videoda yetmiş altı nolu testin çözümlerini birlikte yapacağız. Kanalımıza abone değilseniz abone olarak destek verirseniz mutlu olurum. Bir de video beğenip yorum atarsanız daha da mutlu olurum. Başlayalım mı? Hocam <laughs> durmam bile hata. Haydi. X bir gerçel sayı olmak üzere sayı doğrusunda x'in ikiye olan uzaklığı, gençler x'in ikiye olan uzaklığı x eksi iki mutlak değeriyle gösterilmez mi? Eşittir neymiş? üç x eksi beşe. Al sana üç x eksi beş. Şimdi mutlak değerin iki özelliği vardı. Bir mutlak değer kaldırdığı zaman ya karşıdakine eşittir ya da eksilisine eşittir. Tamam. Yani x eksi iki ya üç x eksi beşe eşittir. Çizgi ya da x eksi iki şunun eksilisine eşittir. Yani eksi üç x artı beşe. Hadi buradan x'i bulalım. X'i karşıya attım. Burada iki x mi kaldı arkadaşlar? Şu eksi beşi sol tarafa attık. Artı beşten üç mü oldu? Herkesi ikiye böldüm. X ne oldu? üç bölü iki. Tamam. üç bölü ikiyi buldum. Geldik buraya. Şu eksi üç x'i bu tarafa attım. dört x mi oldu? Hocam eksi ikiyi karşıya attım. yedi oldu. X ne oldu? yedi bölü dört. Ama ben şuna dikkat etmek zorundayım. Bulduğum değerleri yerine yazdığım zaman hani mutlak değerin sonucu negatif olamaz ya. Bu yedi bölü dördü yazmak istiyorum. Hadi. üç çarpı yedi bölü dört eksi beş. Bakalım kaç oldu arkadaşlar? yirmi. yirmi birden yirmi çıktı. bir bölü dört. Aa, sağladı. Bu üç bölü ikiyi de yazmak istiyorum. Yani üç çarpı şurası arkadaşlar ne oldu? yirmi bir bölü dört. Tamam, bir bölü dört yani pozitif bir değer. Ee, şu üç bölü ikiyi de yazmak istiyorum yerine. Ee, üç bölü ikiyi yerine yazdığım zaman nerede o? Hah, şurada. üç çarpı üç bölü iki eksi beş. Şurası on. dokuzdan on çıktı. Aa, eksi bir bölü iki oldu. Kardeş, hiç mutlak değer negatif olur mu? Olmaz tabii ki. O zaman hemen mavi kalemimi alayım. Şurası arkadaşlar iptal oldu. Evet, negatif çıkıyor sonuç. Ben x yerine üç bölü iki yazdığım zaman sonuç negatif oldu arkadaşlar. O zaman iptal. Demek ki x'imiz neymiş? yedi bölü dörtmüş. Şimdi sen benden ne istiyorsun? Mutlak değer x artı x ifadesinin değeri kaçtır? Biz x'i ne bulmuştuk? yedi bölü dört bulmuştum. Hadi yerine yazalım. Ah, amacımız şunu bulmak. Hocam yedi bölü dört. Mutlak değeri yine yedi bölü dörttür. Artı yedi bölü dört. Yani on dört bölü dörtten yedi bölü iki olur. Arkadaşlar yedi bölü ikinin de üç buçuk olduğunu biliyor muyum? Var mı şıklarda üç buçuk? Tabii ki var. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam.
Bir mutlak değer a küçük eşittir iki dediğine göre arkadaşlar a ikiden küçük eşit doğru. Diğer tarafa da eksi iki yazdım mı işte an aralığını bulmuş olduk. Şimdi ben bunu bir karşıya atayım. üç a neye eşittir? Hocam iki b artı beşe. Tamam. A, iki b artı beş. Ben üç a'yı buldum. O zaman herkesi bir üçten çarpalım mı arkadaşlar? Eksi altı. Şurası ne oldu? üç a. E üç a'nın ne olduğunu biliyorum. iki b artı beş. O zaman iki b artı beş bir defadan yazsam bir sıkıntı olur mu? Hocam ne sıkıntı olacak? Aa, üç kere iki de altı. Tamam. Bitti. Şimdi sen benden b'yi mi istiyorsun? beşi sağa sola atalım. Burası ne oldu? Eksi on bir. iki b ve bir. Benden B'nin alacağı tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. Arkadaşlar burada her tarafı ikiye bölünce B hangi aralıktadır? Eksi on bir bölü iki ile bir bölü iki aralığındadır. E, eksi on bir bölü ikinin eksi beş buçuk olduğunu biliyorum. O zaman eksi beş buçuksa hangi değerler alır? Eksi beş buçuktan büyük. Eksi beşi alır. Eksi dört olur. Eksi bir olur. Şey, eksi bir duyurma. Eksi üç olur. Sırayla gidiyoruz. Sırayla. <laughs> Nasıl eksi biri atladım? Eksi üç olur. Eksi iki olur. Eksi bir olur. sıfır olur. bir bölü iki sıfır virgül beştir. Bitti işte. Heh, adam benden a bunların toplamını istiyor. Bunların toplamı da arkadaşlar eksi on beştir. Cevap Adana, soru bitmiştir. Tamam. Heh. Bir hastanede bebeklerin kaldığı özel odaların ideal sıcaklığı en az yirmi dörtmüş, en fazla da yirmi sekizmiş. Aa güzel. En az yirmi dört dediğine göre eşlik de olacak. En fazla yirmi sekiz dediğine göre eşlik de olacak. Tamam arkadaşlar. Ah. Amacımız A şunu elde etmek. X yirmi dörtten yirmi sekiz arasında. Bunu elde etmek için bir defa burada A şıkkında eşlik yok. A şıkkını eledim. Tamam. Şimdi bütün şıklara bakacaksınız. A şunu veren hangisi ise cevap odur diyeceğiz. Şimdi bu eksi yirmi yediyi karşıya atınca kaç olur arkadaşlar? Öf, elli bir oldu. Bunun olması imkansız. Eksi üçü karşıya attım, yirmi yedi oldu. Bunun da imk- olması imkansız. Cevap ya Edirne'dir ya da Denizli'dir. Hocam e, Edirne'ye bakalım. Yani x eksi yirmi dört. Mutlak değeri kaldırıyoruz. Küçük eşittir dört. Büyük eşittir eksi dört.
Şu eksi yirmi dördü sağa sola atalım. Burası kaç oldu arkadaşlar? Ee, eksi, evet karşıya attım. Ee, yirmi oldu. X ve yirmi sekiz oldu. Hocam yirmi sekizi sağladık doğru ama burada yirmi var. Burada yirmi dört var. Olmadı ki. Aa, Edirne'de gitti. Cevap bir tek elimde Denizli kaldı. Cevap Denizli'dir. Soru bitmiştir. Ama hocam Denizli'yi görmek istiyorum diyen arkadaşlarımız. Şu x eksi yirmi altı değil miydi kardeşim? Küçük eşittir iki. Diğer tarafa da büyük eşittir eksi iki yazdık mı? Eksi yirmi altıyı sağa sola attım mı? Şurası ne oldu? yirmi dört. Şurası ne oldu? X. Şurada ne kaldı? yirmi sekiz. Görüyor musunuz arkadaşlar? yirmi dörtten yirmi sekiz arası. yirmi dörtten yirmi sekiz arası. Cevap Denizli. Soru bitmiştir. Tamam. Aşağıdaki verilen yan yana bulunan herhangi iki çizginin üzerindeki yazan sayının toplamının mutlak değeri bu iki çizginin arasındaki kalan bir alttaki satıra yazılıyormuş. Aa güzel. Mesela eksi iki ile mavi kalemimizi alalım, daha güzel olur. Eksi iki ile beşin toplamı üçtür. üçü buraya yazacakmışım. beş ile üçün toplamı sekizdir. A buraya yazacakmışım. Zaten e, üç ile eksi dördün toplamı eksi bir. Mutlak değeri nedir arkadaşlar? birdir. Güzel. Şu x'in toplamı on bir, alasana on bir. Şu x'in toplamı dokuz, alasana dokuz. Şu x'in toplamı da yirmi, alasana yirmi. Diyor x kaçtır? X tabii ki yirmidir. Cevap Edirne, soru bitmiştir. Tamam. Bir matematik öğretmeni sınıftaki tahtaya aşağıdaki cümleyi yazıyormuş. Bakalım ne yazmış arkadaşlar. Gerçel sayı üzerindeki üç noktasına olan uzaklığı, dur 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 dur. üç noktasına olan uzaklığı x eksi üç mutlak değer değil midir? Eksi bir noktasına olan uzaklığının x eksi eksi bir. Eksi bire olan uzaklığı eksi birden çıkarıyorsunuz. Tabii ki yine mutlak değer. Yarısından küçüktür. Aa, yarısından ah, küçüktür. Bitti. Tamam. Bitti. Hadi. Şu içler dışarıdan ikiyi buraya gönderip ikiyi bu x eksi üçten çarpamaz mıyım? Yani iki çarpı x eksi üç mutlak değer küçüktür mutlak değer x artı bire. Arkadaşlar böyle bir şey şıklarda var mı? Şu ikiyi içeriye de dağıtabilirsiniz. Ha, sorun olmaz. iki x eksi altı da olur. Hocam Bursa mı ne? Bakalım bir. Cevap Bursa. Soru bitmiştir. Var mı arkadaşlar bir sıkıntı? <laughs> Mantık bu, olay bu.
Bir okulda dokuz, on, on bir, on iki sınıftaki öğrencilerin sayıları sırasıyla X, Y, Z ve M olarak verilmiş. Tamam, buradan X zaten belli. X yirmidir. Ah, X zaten yirmi olduğu belli. Ah, üçe üçe böldüm. X yirmi. X'e yirmi yazdım. Y'yi de buldum. Evet, yirmi yazar mısınız X'e? yirmiden iki çıktı. Y'de on sekiz mi çıktı arkadaşlar? Süper. E tamam, X yirmi idi. Al sana yirmi. Y on sekizde al sana on sekiz. X'ini topladık otuz sekiz. otuz sekizi karşıya attım. Z artı M'yi de bulmuş olduk mu? Z artı M neye eşittir? Ee, otuz, yetmiş beşten otuz sekiz çıktı. otuz yedi mi kaldı? Al sana otuz yedi. Şimdi Z on altıdan küçük eşitmiş. M de yirmi ikiden küçükse ve benden M kaçtır diyorsa arkadaşlar Z burada bir tek on altı olur. M de burada bir tek on bir olur ki toplamları otuz yedi olsun. Sen M'ye, işte bu Z'ye hani on altıdan küçük eşit on beş dersen ee, M on bir diyorum ya, M yirmi bir olur. on altı, yirmi bir daha otuz yedi olur. Güzel. Niye buraya on bir dedim ki? Ah, M de yirmi bir olur. Sen Z'ye on beş dersen buradaki M'nin yirmi iki olması lazım. Oğlum M yirmi ikiden küçüktür demiş. Demek ki sağlamıyor. Bir tek sağlayan Z'nin on altı, M'nin de yirmi bir olmasıdır. Başka da sağlayan yok. Tamam. Çünkü Z on altıdan küçük eşit, M de yirmi ikiden küçük demiş. Bir tek on altıya yirmi bir sağlar. Yani Z'yi isteseydi Z on altıdır. Hocam M kaçtır diyor. Tabii ki cevap yirmi birdir. Var mı şıklarda yirmi bir? Tabii ki var. Cevap Adana, soru bitmiştir. X bölü iki ifadesi mutlak değerce basit kesirmiş. Tamam, yani x ikiden küçükmüş. Mutlak değerce. Mesela x eksi bir de olabilir. X bir de olabilir. Tamam. X'in alabileceği, dur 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 yazalım. X'imiz eksi bir de olabilir. Çünkü eksi bir bölü iki de basit kesirdir. X'imiz bir de olabilir. Tamam. Buna göre X'in alacağı bir tam sayı değeri için. Zaten ya eksi birdir ya da birdir. İfadesinin değeri aşağıdakilerden hangisi olabilir diyor. X'e bir yazınca eğer, ah, X'e bir yazalım. Sonucu kaç olur arkadaşlar? on altı bölü X'e bir yazmıştım yedi. Var mı şıklarda on altı bölü yedi? Yok. O zaman X'e eksi bir yazalım. Eksi bir yazdığım zaman eksi altı artı on dört mü oldu? dört bölü X'e eksi bir yazmıştım bölü birden. dört bölü birden cevap kaç olur arkadaşlar? dört olur. Yani Edirne soru bitmiştir. Eşitlikleri veriliyormuş. X tam sayı değerlerinin toplamı nedir? Arkadaşlar bir mutlak değer ben üçten büyüğüm diyorsa iki durum vardır. Ya x eksi üç, şey x eksi bir özür. X eksi bir. Mutlak değer x eksi bir demiş ya. Heh, şuradan bahsediyorum. X eksi bir ya büyüktür üç dersiniz veya X eksi bir küçüktür eksi üç dersiniz. Yani ya aynen şekilde dışarı çıkar x eksi bir üçten büyüktür ya da eksiyle çarparsın yönler değişir. X eksi bir küçüktür eksi üç. Yani ya x dörtten büyüktür ya da x'im eksi ikiden küçüktür. Arkadaşlar x dörtten büyüktür. E bir de x altıdan da küçüğüm diyor. Oğlum dörtten büyük altıdan küçük bir tek hangi değeri alır? Bir tek beş alır. Bitti. X eksi ikiden küçüğüm diyor. Ama burada da eksi beşten büyüğüm diyor. Eksi beşten büyükse eksi ikiden de küçükse hangi değeri alır? Eksi üçü alır, eksi dördü alır. Başka da değer almaz ki. Benden bunların toplamını istiyor. Tabii ki cevap eksi ikidir. Soru bitmiştir. Toplayın arkadaşlar. Eksi üç, eksi dört daha eksi yedi. beşten toplayın eksi iki işte. Cevap Bursa. Tamam. A'nın değeri aşağıdakilerden hangisi olamaz diyor. Dur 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 dur. C artı bir sıfırsa bir defa C'nin eksi bir olduğu kesin. Değil mi? C'ye eksi bir yazalım. Yani mutlak değer B eksi bir eşittir neye demiş arkadaşlar? ikiye demiş. Bakın eşittir ikiye. İki durum var. B eksi bir ya ikidir. B eksi bir ya da eksi ikidir. Eksi biri karşıya attım. Buradan B üç olur. Eksi biri karşıya attım. B ne oldu? B eksi bir oldu. İki durum var. Şimdi B'ye, şuradaki B'ye hani A artı B eşittir dört demiş ya. Bir üç yazacağız. Bir de eksi bir yazacağız. Önce üçü yazalım. Yani A artı üç mutlak değer eşittir dörde. Bir de eksi bir yazar mısınız? Yani A eksi bir eşittir mutlak değeri tabii ki dörde. Tamam. Eşittir dört demiş ya arkadaşlar. Tamam. İki durum var. A artı üç ya dörttür. A artı üç ya da eksi dörttür. Buradan A kaç çıkar? Kalemimi aldım. üçü karşıya attınız. Hocam A bir olur. üçü karşıya attınız. A ne olur? A eksi yedi olur. İki tane değeri buradan bulduk. Geldik buraya. A eksi bir mutlak değeri dört ise. Hocam A eksi bir ya dörttür. A eksi bir ya da eksi dörttür. Şuradan A kaç çıkar? Hocam A beş çıkar. Buradan A kaç çıkar? Hocam A eksi üç çıkar. Soru bitti. <laughs> Hadi benden A'nın değeri hangisi olamaz diyor. A bir olur. A eksi yedi olur. A beş olur. A eksi üç olur. Kim olamaz? altı olamaz. Soru bitmiştir. Olay anlaşıldı mı arkadaşlar? Mantık bu. Olay bu.
Ne diyor? İfadesinin değeri en küçük sayma sayısına eşitmiş. Oğlum en küçük sayma sayısı bir değil mi? bire eşit işte. Soru bitti. <laughs> Hadi. En dıştaki mutlak değeri kaldıralım. Yani mutlak değer içerisinde x eksi iki eksi üç ya birdir. Mutlak değer x eksi iki eksi üç ya da eksi birdir. Evet. Hadi eksi üçü karşıya attık. Mutlak değer x eksi iki neye eşittir? dörde. Tamam. Kaldırın mutlak değeri. X eksi iki ya dörttür. X eksi iki ya da eksi dörttür. Eksi ikiyi karşıya attım. X ne oldu? altı oldu. Bu birinci değerimiz. Eksi ikiyi karşıya attım. X ne oldu? Eksi iki oldu. Bu da ikinci değerimiz. Geldik şuraya. Eksi üçü karşıya attım. Mutlak değer x eksi iki neye eşittir? ikiye. Kaldır mutlak değeri. X eksi iki ya ikidir. X eksi iki ya da eksi ikidir. X eksi iki iki ise x ne olur? dört olur. Bu bizim üçüncü değerimiz. X eksi iki eksi iki ise x ne olur? sıfır olur. Bu da bizim son değerimiz. Soru benden ne istiyor? Tam sayı değerlerin toplamı kaçtır diyor. altı ile eksi ikinin toplamı dört. dörtten dördün toplamı dört. dörtten sıfırın toplamı dört. Hepsini topladığımız zaman cevap ne olur? Hocam cevap sekiz olur. Soru bitmiştir. Tamam. Güzel bir soru. Diyor ki aşağıdaki verilen sayı kartlarından her birinin ön yüzünde birer pozitif tam sayı yazılıyormuş. Tamam. Ard arda gelen her üç kartın sayılarının aritmetik ortalaması da dörtten küçük olduğuna göre. Şimdi arkadaşlar ard arda gelen sayıların toplamı aritmetik ortalaması dörtten küçükse şuraya odaklanmak istiyorum. Yani beş artı y artı üç bölü üç aritmetik ortalama kimden küçüktü? Öyle diyor, dörtten küçüktür. Al sana dörtten küçük. Yani içler dışlar çarpımı yapalım. sekiz artı y küçüktür on ikiden. Y'nin de dörtten küçük olduğunu biliyor muyum? Evet hocam. Bir defa y dörtten küçük olacak. Y dörtten küçük, y dörtten küçük. Şimdi soruda diyor ki pozitif tam sayılar. Bak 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 bak. Pozitif tam sayılar dediğine göre aynı zamanda da sıfırdan büyüktür. Sıfırla dört arası soru bitmiştir. Var mı arkadaşlar bir sorun? Mantık bu, olay bu.
Diyor ki, diyor ki bir çiftçi ürettiği limonları toptancıya, toptancı da markete satmakta. Çiftçinin toptan, çiftçinin ve toptancının limonun kalitesine göre uyguladığı en az ve en çok oranlardaki kar oranları bize verilmiş. Arkadaşlar maliyet yüz olsun. Şimdi en azdan yola çıkalım. Çiftçi en az, çiftçi ve toptancı, tamam. Çiftçinin karı en az yüzde on mu kardeşim? O zaman mal ne olur? Yüzlük mal. yüzde on kar yaparsam yüz ona adam karını koydu ve satışa çıkardı. Kime sata-, satacak? Toptancıya. Toptancı da yüz onu yüzde otuz karla bana yüz onun yüzde otuzunu bulur musunuz? iki sıfır iki sıfır gitti. Arkadaşlar otuz üç mü kaldı? otuz üç eklersek kaç olur? yüz kırk üç olur. Bunu sattık. Bu ne? En az. Tamam, yani bu minimum. Yani en az kar. Yüzlük malı yüz kırk üçe sattık. E bir de maksimum bulalım. Yani en fazlayı bulalım. Şimdi malımızın maliyeti yüz müydü? En fazla yüzde yirmi karla satılıyorsa çiftçi yüz yirmiye mi satacak toptancıya? Evet. Toptancı da yüzde elli kar mı belirliyordu? yüz yirminin yüzde ellisi yani yarısı altmış. altmış eklersem ne olur? yüz seksen olur. Bak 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 bak. Yüzlük malı yüz kırk üçe satarsa kar oranı yüzde kırk üç değil mi en az? Eğer kar oranı A ise, bakın kar oranı A ise diyor A'nın denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Tamam, en az yüzlük malı yüz kırk üçe sattığına göre en az karımız kırk üç olacak. En fazla karımız yüzlük malı yüz seksene sattığına göre en fazla kar da yüzde seksen olacak. Kardan bahsediyoruz ha, satıştan bahsetmiyorum. kırk üçten seksen arası, onlar da dahil olmak üzere. Var mı şıklarda? kırk üç ile seksen arası. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Cevap Bursa, soru bitmiştir. Tamam.